Şu dünyada hepimizin küçük küçük yalanları, küçük küçük sırları, küçük küçük günahları vardır diye düşünüyorum. Benim de var, hepimizin var. Sonuçta kusursuz insanlar değiliz hiçbirimiz. Tabii ki burada bu günahlardan bahsetmişken felsefik veya başka bir konu hakkında buradan bahsetmeyeceğim. Günlük hayattan bahsetmeyeceğim. Bunları başka platformlarda yapıyorum, bu konuşmalarımı, bu fikir beyanlarımı. Bu kanalda oyun konuşuyoruz. Oyunlar hakkında elbette konuşacağım. Benim de var dediğim gibi böyle küçük küçük günahlarım yani. Nasıl günahlar bunlar? Basın tarafından yerden yere vurulmuş, kitle tarafından yerden yere vurulmuş, sizin de oynarken lan ne kadar kötü bu oyun dediğiniz, nereden tutsanız elinizde kalan oyunlar elbette piyasada gırla var. Fakat insan oldu yani, bazen oluyor. Aralarından çok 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 severek oynadığımız oyunlar da oluyor bunun içinde. Yani çok kötü olduğunu bildiğiniz halde, ya bu oyun ne kadar kötü oyun dediğiniz halde severek oynadığınız dolu oyun vardır. Benim de aklıma geçen bu geldi ve sizlerle paylaşmak istedim bunu. 6 adet oyun listeledim. Belki daha fazla vardır benim gözden kaçırdığım veya hatırlamadığım ama hatırladığım kadarıyla böyle 6 tane oyun falan derledim. Büyük ihtimal daha fazlası vardır yani şu an. Bir sürü oyun oynuyoruz. Zibilyon tane oyun oynuyoruz. Elimizden bir sürü oyun geçiyor. Bunları şimdi size anlatacağım, açıklayacağım. Nasıl işte oynadığımı, nasıl izlenim bıraktığını vesaire vesaire açıklayacağım. Fakat bundan önce bir şey daha söylemek istiyorum. Sizlerin de böyle oyunları varsa benimle paylaşmanızı istiyorum. Yorumların altında olur. Sosyal medyadan da böyle bir post atacağım. Oradan da olur. Özelden de olur. Her türlü bana o tarz oyunlarınızı ulaştırabilirsiniz. Burada konuşacağım elbette. Tekrardan listeyi alıp şu defter sağ olsun <laughs> buraya yazacağım ve paylaşacağım sizlerle birlikte. Tabii ki bunun şey boyutunu geçiyorum. Hani isimle beraber okumayacağım bunları. Çünkü yani bu tarz şeylerde genelde isim okumak olmuyor. Yani insanlar bazen istemeyebiliyor. Bazen hani isminin okunmasını sevmeyebiliyor veya başka şeyler, durumlar meydana gelebiliyor. Hani bu tarz durumlarda sadece oyunların ismini anlatmak en iyisi olacaktır diye düşünüyorum. Benimle bu arada bu listede yazan oyunların aynısını da olsa yazabilirsiniz. Yani burada anlattığım aynı oyunlarsa siz de yine yazabilirsiniz. Tekrardan listeye alıp tekrardan konuşurum. Hiçbir şekilde bir sıkıntı yok. Yani bu videoyu izleyen her kişinin, her insanın aslında yazması benim için daha iyi olur. Çünkü bunun, yani sizin oyunlarınızı anlattığım videoda birazcık daha uzun olması ve daha doğrusu videonun çıkması için hani bir oyun iki oyunla bir video yapamam. Hani 5-6 oyun olursa bunun gibi, daha fazlası olursa ne ala yani daha güzel olur. 5-6 olur, 4 olur. Hani en az 4 oyun olursa hani listelerseniz, hani toplamda 4 oyun olursa en az çok güzel olur benim için. Yine bir video çıkmış olur. Bilmiyorum bakalım neler olacak.
<laughs> Hazırsanız başlayalım çünkü ben birazcık korkuyorum. Anlatırken çok dayak yiyeceğim büyük ihtimalle. Hadi bakalım başlayalım ya. <laughs> Evet, şöyle listemi alayım elime. İlk oyun. Evet, ilk oyun kanalın aslında genel olarak konseptiyle ilgili olan bir oyun. Mortal Kombat oyunu bir tane. Şöyle açıklayayım. Mortal Kombat vs. DC Universe. Çoğu kişi, çoğu Mortal Kombat oyuncusu bu oyunu yerden yere vuruyor. Nefret ediyor bu oyundan. Basın da öyle bayağı yerden yere vurmuş bu oyunu. Fakat bir hani kanalda genel olarak Mortal Kombat lore'u hakkında konuşan ve sürekli o oyun üzerinden içerikler yapan ve hani işin nasıl diyeyim hani fanı da geçtik artık. Hani en sevdiğim oyun listesini almışım seriyi, daha ne yapayım <laughs> birisi olaraktan. Yani bu oyunu sevmek aslında hani çoğu kişi için birazcık şey gelebilir. Hani belki şaka gibi gelebilir ama hakikaten de ben bu oyunu severek oynuyorum. Hala da hani gerek PlayStation kafelerde gerekse benim PlayStation 3 sahip olduğum zamanlar bayağı da keyifli oynuyordum. Neden bu oyunu çok seviyorum? Yani seviyorum daha doğrusu, onu açıklayayım. Mortal Kombat karakterleri ve başka evrendeki karakterlerin birleşme fikri benim her zaman hoşuma gitmiştir. DC karakterleri olur. Hayal ettiğim, nasıl diyeyim, hayal ettiğim zamanlarda Marvel karakterleri olur. Mesela Venom'la Scorpion'u ben bir arada görmeyi çok isterdim. Dövüşmelerini görmeyi çok isterdim. Başka evrenler olur vesaire vesaire. Bayağı bir görmek isterim. Mesela Street Fighter'da olabilir, Tekken de olabilir. Hani görmek hoşuma gidiyor. Tabii ki bu bir spin-off oyun. Mortal Kombat vs. DC Universe Mortal Kombat lore'una ait bir oyun değil. Spin-off bir oyun. Bu yüzden bu gözle bakaraktan bence gayet okey bu oyun. Yani evet, fatality'leri çok kötü. Onun dışında grafikleri birazcık döneminden değil gibi. Hani evet, PlayStation 3 oyunu, hani pek bir şey bekleyemeyiz ama gene hani grafikleri tatmin edici şekilde değil ki, yani aynı jenerasyon için Mortal Kombat 9 çıktı, aradaki fark kocaman. Genel olarak yani özellikle fatality'ler ve hikaye yüzünden pek beğenmemişlerdi. Fakat ben de hikayesini pek iyi bilmiyorum ama gameplay benim her zaman çok hoşuma gitmişti. Gameplay gerçekten çok tatmin edici his, yani vuruş hissi daha doğrusu çok tatmin ediciydi. Onun dışında oyunun kendi içerisinde barındırdığı yeni mekanikler, işte stage değiştirme, işte aşağıya düşerken hani filmlerde meşhurdur. İki karakter aşağı doğru düşer ve havada kapışırlar yumruk yumruğa. O çok havalı gelmiştir bana her zaman. Bunu bir oyun içinde yapmak çok güzel bir histi. Böyle bir mekanik katmışlardı. Daha önceki oyunlarında da gerçi hani vardı bu hani mekan değiştirme olayları.
Fakat burada daha çok interaktifleşmiş. Bu yüzden ve hani genel olarak konsept olarak hani DC karakterleri ve Mortal Kombat karakterleri bir arada görmek benim için çok enteresan bir deneyimdi. Bu yüzden ben Mortal Kombat vs. DC Universe'ü gayet hoş buldum. Sizleri bilmiyorum. Bayağı dediğim gibi gömülen bir oyundu. Dedikten sonra ikinci oyun Homefront. Homefront'un ilk oyunu daha doğrusu, iki değil. Çünkü ikiyi oynamadım. Homefront bence gayet okey bir oyundu. Yani fiyatı da makul. Onun dışında sistem gereksinimleri de makul. Makul mü deniliyor buna bilmiyorum ama hani her şey yerinde, çok ortalama bir sistem isteyen, ortalama bir fiyatı olan bir FPS oyunu. Çoğu kişi bu oyunu çok tekrar ettiği için, vuruş hissiyatı olmadığı için, grafiklerinden dolayı ve içerdiği tekniksel sıkıntılardan dolayı bu oyunu pek beğenmemiştim. Evet, tekniksel sıkıntısı çok var oyunun. Grafikleri gerçekten çok kötü. Vuruş hissiyatı denen bir şey yok zaten. Çok tekrar ediyor. Çok yüzeysel bir anlatıma sahip. Yani her yerinden, yani az önce belirttiğim gibi nereden tutsam elimde kalan bir oyun aslında Homefront ama ben hiçbir şekilde oynarken ne sıkıldım ne de ne kadar kötü oyun lan falan. Tabii ki dedim içimden, hani kötü lan bu falan dedim ama hiçbir şekilde bitse de gitsek moduna girmedim. Gayet de keyif aldım oynarken, ne yalan söyleyeyim. Çünkü benim sevdiğim bir tür aslında FPS oyunları. Hele ki arcade FPS'leri daha çok seviyorum. Bu oyun tabii ki arcade FPS'e girmiyor da her türlü aksiyonu bol olan, işte önüme geleni öldürdüğüm, sıktığım diyecektim. Önüme geleni öldürdüğüm, işte sadece tek objektifim öldürmek olan oyunlar benim gayet hoşuma gidiyor. Çünkü saf aksiyon oluyor bu tarz oyunlar ki Call of Duty de öyle. Yani Homefront'la Call of Duty arasında tekniksel ve oynanış açısından hiçbir fark yok. Ya pardon, tekniksel diyorum. Örgü, hikaye örgüsü, olay örgüsü pardon, olay örgüsü ve oynanış açısından hiçbir fark yok. Call of Duty de aynı, Homefront da aynı. Tabii ki son oyunları daha farklı, hani daha farklı mekanikler falan eklenmiş ama hani Modern Warfare diyelim veya önceki oyunları diyelim, tamamen aynı. Önünde çıkan düşmanları vuruyorsunuz. Hikaye örgüsü çok tahmin edilebilir bir hikaye örgüsü var Call of Duty oyunlarının. Sanki Call of Duty oynuyormuş gibi oynadım. Call of Duty'leri zaten seviyorum, oynuyorum, severek oynuyorum. Battlefield'leri de keza severek oynuyorum. Homefront'ta benim hiç böyle yabancı olduğum bir oyun olmadı. Çok çabuk ısındım oyuna, çok çabuk alıştım diyeyim daha doğrusu. Çünkü Homefront gibi zibilyon tane oyun oynadık. Böyle Wolfenstein, gerçi Wolfenstein'ler son oyunları Call of Duty olmaktan biraz çıktı ama genel olarak o da birazcık öyleydi. Hani Doom kadar hızlı değildi Wolfenstein. Onun bir ağırlığı vardı diyorum ve <laughs> bir sonraki oyuna geçiyorum. Jurassic Park The Game.
Bir interaktif oyun. Sanırsam Telltale'ındı. Galiba Telltale'ındı. Tam emin değilim ama gerçi Telltale dışında başka interaktif oyun yapan yoktu o dönem. Fakat yine de emin değilim. Belki Telltale'ın değildir. Ama ben Telltale'ın değerlendireceğim şu an. Walking Dead biliyorsunuz çok patlamıştı, çok sevilmişti. Ben de gayet severim Walking Dead'i. Bu gayet güzel bir oyundur. Sonradan Batman oyunları falan çıktı. Fakat kimsenin neredeyse bilmediği veya çok az kişinin bildiği bir oyun var orada arkada. Hani gizlenmiş, önceki senelerde gizlenmiş ufak bir oyun var. Jurassic Park The Game. Jurassic Park'ın interaktif versiyonu. Bu oyunun tutmamasının sebebi aslında çok basit. Hikayesinin basitliği, interaktif kısmının neredeyse hiç olmaması. Yani Walking Dead'de bile çok fazla interaktif olaylar görüyoruz. Fakat bu oyunda yani sonunu hiçbir şekilde değiştiremiyorsunuz. Verdiğiniz kararları değiştiremiyorsunuz. Oyunun akışını hiçbir şekilde değiştiremiyorsunuz. Yalnızca, yalnızca, yalnızca yanlış kararlar verirseniz ölüyorsunuz ve game over ekranı geliyor. Game over ekranından da doğru karar seçip devam ediyorsunuz. Yani böyle bir mantığa sahip oyun. Yani interaktif diye gösteriliyor fakat değil, interaktif değil. Çok bayağı bir nasıl diyeyim, çizgisel bir oyun aslında bakıldığı zaman. Yani dallanıp budaklanmıyor. İşte diyalogların yani birisiyle iyi geçinsen kötü geçinsen hiçbir şekilde bir şey değiştirmiyor. Ne oyunun akışını değiştiriyor ne de sonunu değiştiriyor. Hem bu yüzden sevilmedi hem de bazı başka sebepler de vardır. Belki hani Jurassic Park böyle mi olur falan. Hani Jurassic Park kitlesi, fan kitlesi belki de oyuna karşı çıkmıştır. Bu nasıl Jurassic Park lan, böyle Jurassic Park oyunu mu olur, böyle hikayesi mi olur falan diye. Ben hem Jurassic Park'ı çok seven bir insan olarak yani Jurassic Park'ın şu son ne animasyon filmlerinde de Jurassic World serisini pek böyle izlememiş biri olaraktan söylüyorum. İlk filmini izledim sadece Jurassic World'un ama orijinal filmlerinin yalayıp yutmuş birisi olaraktan, hatta Jurassic Park için bayağı küçükken böyle bir fan sayfası bile açmıştım. Wikipedia'dan işte bilgiler alıp yazıyordum falan filan. Neyse o başka bir konu. O kadar seviyorum yani. Gene de benim hoşuma giden bir oyun olmuştu. Sonuçta keyifli bir oyundu gerçekten de. Hele ki ana menü dizaynı işte orada böyle hani nasıl diyeyim, chapter'lara başlamadan önce bir video çıkıyor yani yanında hani hem menü var yanında da video var işte. Orada bölümle alakalı olan dinozorları falan gösterdiği bir panel mi diyeyim artık bir yer var. Hani oynayanlar elbette bilir orayı. O özellikle benim çok hoşuma gidiyordu. Gerçekten de keyifli bir oyundu. Hani dinozorlarla iç içe olmak, o dünyanın içine girmek. Keşke hani orijinal oyunu anlatsaydı veya orijinal filmi anlatsaydı veya orijinal filmin soundtrack'ini oyuna ekleselermiş ama gayet yerinde olmuş bence. Ben gayet keyif alarak <laughs> oynamıştım. Steam hesabımda da var hala o yani tekrardan alıp oynamıştım yakın zamanda. Öbür oyunumuz birazcık, pardon, telefonun şarj bildirimi geldi. Bilmiyorum size bir şey oldu mu ama Şöyle yapayım. Öbür bir oyun birazcık aslında tartışılır bir konu. Çünkü seveni de çok fazla, sevmeyeni de çok fazla ama genel olarak sevmeyeni çok fazla. Middle-earth Shadow of Mordor. Yani ben bildiğiniz gibi bir orta dünya fanıyım. Yani kendi çapımda birkaç bilgiye sahibim dünya hakkında. Kitaplarını çok severim, filmlerini keza çok severim. Ama Middle-earth Shadow of Mordor gerçekten hikaye olarak ve işlediği şey olarak, yani bir Ranger var işte, Sauron'la kapışıyor vesaire vesaire, böyle bir hikayesi var. Celebrimbor falan işin içine giriyor. Berbat bir hikayesi var aslında bakılacak olursa. Yani Yüzüklerin Efendisi'yle, Hobbit'le, Silmarillion'la aklınıza ne gelirse hiçbirisiyle alakası olmayan, kısacası evrenle hiçbir alakası olmayan bir oyun. Fakat benim bu oyunu sevip hala bitiremedim yani. Çünkü yan görevlerini yapıyorum hala. Çünkü bitmiyor <laughs> yan görevleri. Fakat işte o kadar çok keyif alıyorum ki oynarken ana görevlerine geçemedim henüz. Oynanışı beni çok mutlu etti. Yani Assassin's Creed oyunlarından aşina olduğumuz kontroller var. Batman Arkham oyunlarından aşina olduğumuz dövüş kontrolleri var. Bunların ikisi harmanlandığı için belki de çok sevmişimdir bilmiyorum ama ork kesmek gerçekten çok eğlenceli. Yani ben bayağı keyif aldım ork keserken. Evet, açık dünyası çok kötü, hikayesi çok kötü, olay örgüsü çok kötü. Fakat yani dövüş mekanikleri o kadar güzel ki ve tırmanma mekanikleri, gizlilik olayları falan, hani her şey o kadar yerli yerinde ki orkların kafasını karıştırmak, orklarla oynamak neredeyse. Hani Ranger bir yer, o kadar böyle güçleniyor ki bir zamandan sonra yani orklarla artık oyun oynuyorsunuz resmen. Onları oynatıyorsunuz. Hatta bossları bile keza rahat bir şekilde manipüle edebiliyorsunuz, oynatabiliyorsunuz. Bu çok keyifli bir şey. Sürü sürü geliyorlar çünkü ve hani oynanış sürekli değiştiği için, sürekli değiştiği derken Ranger sürekli upgrade oluyor oyun esnasında ve sürekli yeni yeni yetenekler kazanıyor. Bununla birlikte oyun gerçekten çok keyifli bir hale geliyor. Neden bu kadar çok, hani tamam biliyorum hani Orta Dünya fanları ve hani normal oyuncular da keza sevmedi. Anlıyorum neden sevmediklerini ama ben bu oyuna merhamet ettim bu dövüş mekanikleri sayesinde. Güzel bir seçim yapmış <laughs> Batman Arkham Knight'ın, pardon Arkham serisinin dövüş mekaniklerini temel alaraktan. Shadow of War'a geçemedim Mordor'u bitirememekten. Öyle bir benim için macera oldu. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz bu oyunlar hakkında. Öbür oyunumuz ise Quake 4. Şimdi Quake 4 aslında sevildi sevilmesine, sevenler oldu, sevmeyenler oldu ama fakat ilk iki oyun kadar büyük bir sükse yaratamadı Quake 4. Çünkü Quake'i Quake yapan, nasıl diyeyim, elementler oyunda yok. Yani hızlı bir oynanış, güzel bir multiplayer desteği ve Nasıl diyeyim? Hani hızlı oynanış. Hızlı oynanış, hikayesi anlatımı olmayan, hızlı oynanış daha önce de mi söylemiştim ama unuttum şu anda. Hızlı oynanış, hikayesel bir anlatımı olmayan bir anlatım biçimi. 3. Multiplayer desteği. Bu 3 element Quake'i Quake yapan 3 element Quake 4'te maalesef yok. Quake 4 çok yavaş, hikaye anlatımına önem veren, hatta ara sahneleri olan ve multiplayer desteği maalesef olmayan, ya vardır belki ama hani hiç kimsenin takmadığı bir multiplayer sistemi vardır belki de, bilmiyorum. Bakmadım çünkü oraya. Ben bile bakmamışım. Şimdi id Software'ın böyle bir oyunu olması akıllara ilk olarak Doom 3'ü getiriyor. Tabii ki de Doom 3'ten baz alınarak yapılan bir oyun Quake 4. Doom 3 bundan Quake 4'ten önce mi çıktı, sonra mı çıktı bilmiyorum ama hani Doom 3'ün büyük bir etkisi olduğu ortada. Yani önce de çıksa sonra da çıksa Doom 3'ün bir etkisi var bu noktada elbette. Belki ben Doom 3'ü çok sevdiğimdendir. Belki de Quake'e bu kadar çok, ilk iki oyunda bu kadar çok bağlanamamamdan dolayıdır. Ben bu oyunu gerçekten çok sevdim. Hatta şöyle söyleyeyim, benim en çok sevdiğim oyun Quake oyunu Quake 4 olabilir. Yani dediğim gibi ilk oyuna o kadar çok ısınamadım. Hatta bütün ben DLC'leriyle, DLC derken hani Mission Pack'ler falan vardı eskiden. Eski oyunlarda Mission Pack denilen bir şey vardı. İşte şimdinin DLC'si, hikaye DLC'si gibi bir şey. Mission Pack'lerini bitirmiş, birinci oyunun ilk oyununun birazını oynamış. Yani çok fazla dokunamadım ikinci oyuna çünkü çok sıkıldım oynarken. Keza bir daha başlamıştım da gene bıraktım. Yani ilk oyunlarda benim maceram odur. Sonraki oyunlar zaten multiplayer tamamlı. Quake 3 tabanlı. Quake 3 bayağı bildiğiniz direkt sadece multiplayer oyun. Single player yok. Quake Champions bir dönem oynadım fakat 20-25 saat falan galiba oynamıştım Quake Champions'ı. Ondan sonra sıkıldığımı fark ettim ve bıraktım oyunu. Fakat Quake 4'ü gerçekten çok keyif alarak oynadım. Benim için gayet okey bir oyundu. Özellikle atmosferi çok güzeldi oyunun. Yani hem korkunç bir atmosferi vardı hem de aksiyonun dibine kadar yaşatan bir oyundu Quake 4 benim için. Her ne kadar yavaş bir kontrole sahip olmuş olsa da. Gerek silahların çeşitliliği, özellikle silahların garipliği, hani çok böyle tuhaf silahlar elde ediyoruz oyun oynarken. Hani bomba atar alıyorsun, bomba atarın bile şekli bir tuhaf, böyle yamuk yumuk bir <laughs> şekli var. Bu bile beni içine çekmeye yaramıştı, sağlamıştı. Gerçi hikayesi de gayet Doom 3'e benziyor. Hani biz bir askeriz. Bir ekiple beraber daha doğrusu. Quake 4'ün yaşandığı yere, tam olarak hikayeye hakim değilim çünkü yani hiç hikaye takmadım, ne yalan söyleyeyim. Quake 4'ün <laughs> geçtiği yere gidiyoruz. Uzaya mı gidiyoruz artık, dünyada mı geçiyor onu bile bilmiyorum.
Orada işte uzaylıların bastığı, bizim de onlara karşı savaş açtığımız, boss kestiğimiz, düşman öldürdüğümüz bir oyun Quake 4. Bu da benim böyle bir <laughs> günahım diyeyim ve son oyuna geçelim. Son oyun bayağı bir sevilmedi ve ben seviyorum demekten birazcık, yani severek, seviyorum değil yani keyif alarak oynadığım bir oyun olduğu için <laughs> kendimden utanıyorum şahsen. Ryse Son of Rome. Şimdi evet, çoğunuzun şimdiden yüzü ekşimiştir diye tahmin ediyorum. Xbox özelinde çıkan bir oyundu ve gayet hani övülen bir oyundu. Hani çıktığı zaman, pardon, trailerları çıktığı zaman böyle bu oyun geliyor, Xbox'ın exclusive oyunu, yırtacak, dağıtacak ortalığı falan diye demişti ve ortaya artık kaç saat sürüyorsa 10 saat süren, kendini acayip tekrar eden, acayip sığ bir oynanışa sahip bir yapım olarak karşımıza çıktı. Ben bu oyundan ne buldum şimdi? Yani bu kadar hani kötüledim. Ben bu oyundan ne buldum? Öncelikle bu oyunu ben 5 liraya almıştım. Hani Game Pass'ten falan değil, bayağı hani Steam'den 5 liraya almıştım oyunu. İndirimdeydi. Bu yüzden sevdiğimi farkındayım. Yani 5 liraya bir oyun oynuyorsun. Gayet de güzel grafikli. 5 liraya değecek bir şekilde oynanışa sahip bir oyun oynadım 5 liraya yani. Sevmemin en temel sebebi bu. Keyif <laughs> alarak oynamamın daha doğrusu. Evet, çok kötü bir oyun. Kendini çok tekrar ediyor. Hatta sonralara doğru çok sıkılmıştım ben. Lan bitse de gitsek moduna girmiştim. Fakat yani ben bu oyuna 150 lira verseydim bayağı bir söverdim ben bu oyuna. Her yerde gömerdim her fırsatta ama dediğim gibi <laughs> oyunu bu kadar hani neredeyse hani sudan ucuz derler ya, öyle bir fiyat aldığım için ben çok okeyim bu oyuna gerçekten. Yani eğer bu oyunu 5 liraya falan bulabiliyorsanız alın oynayın. Hiçbir şekilde pişman olmazsınız benim gibi ama gerçekten bu oyun ilk çıktığı zaman satın almış olsaydım belki çok farklı düşünürdüm. Roma'da geçen bir oyun. Grafikleri acayip güzel bu arada. Hani 5 liraya değil 150 lira versem de gayet değecek bir grafiklere sahipti oyun. Ben gayet keyif almıştım ve bayağı da bir ekran görüntüsü almıştım oyun oynarken. Grafikleri çok okey benim için. Oynanış ilk 2 saat diyeyim, hani ilk 2-3 saat bayağı bir sizi götürür. Yani 2-3 oyun mesela 5 saat mi? Çünkü kısa bir oynanışa sahipti. 5 veya 10 saat bir oyun. Hadi 5 saatse de ilk 1-1,5 saati diyeyim. Sizi götürür. Neden? Çünkü böyle hani quick time event'lı bir oynanışa sahip. Hani karakterlerin staminası bir şekilde bitiyor ve siz ona finisher yapıyorsunuz. Hani çoğu oyunda vardır bu elbette. Yani karakterin staminasını bitirip özel bir hareketle R3, mesela God of War'da R3'tü bu. R3'e basıp staminasını bitirip özel bir hareketle düşmanı öldürüyorsunuz. Bunda da hani üçgen ve yuvarlak veya kare, tam hatırlamıyorum. Tuşlarına basarak Quick Time Event yaparak özel bir hareketle öldürdüğünüz bir sistem vardı. Bu 1,5 saat sizi götürür. Daha sonradan hiçbir şekilde oyun sizi açmıyor. Evet, upgrade'leri var oyunun ama oyunu temelden değiştirecek bir upgrade yok. Ne var? Can upgrade'i var. İşte nasıl diyeyim, atağınızı daha çok güçlendiren bir Upgrade var. İşte koşmanızı, staminanızı güçlendiren bir upgrade var. Öyle aman aman oyunun temel mekaniklerini, yani Shadow of Mordor'daki gibi değiştiren bir mekanik yok. Öyle bir şey beklemeyin oyundan. He, diyorsunuz ki ben bu oyunu senin gibi 5 liraya aldım, 10 liraya aldım. Ve hani ben bu oyunu sadece 2 saat oynayacağım. Değer mi? Gene değer. 2 saat oynasanız da bir şey kaçırmazsınız. Çünkü oyunun başıyla sonu neredeyse aynı. Yani sonunda ne olur? Hani canınız daha yüksek olur, staminanız daha yüksek olur. Anlatabiliyor muyum? Vuruş şeyiniz daha fazla olur. Yani vuruş hasarınız daha fazla olur. Onun dışında hiçbir şekilde bir fark yok. Yani ne olur? Hikayeyi tamamlarsınız. Oyunun sonunu görmüş olursunuz. Birkaç boss savaşı var. Onu kaçırmış olursunuz sadece ama hani o da aman aman böyle hani büyük bosslar değil. Hani oyunda gördüğünüz bossların birazcık daha hani büyük hali, yani yapı olarak hani kaslı hali böyle hani heybetli böyle adamlar. Onların da böyle özel bir şekilde oynayabildiğiniz bir tarafı yok. Normal nasıl düşman kesiyorsunuz onları da öyle kesiyorsunuz. Dodge atıyorsunuz, kesiyorsunuz. Yani Dark Souls oyunları gibi düşünün bunu. Böyle aman aman bir tarafı yok yani bossların. Hiçbir şey de kaybetmezsiniz. 2 saat oynarsınız. 5 lira 2 saat oyun oynuyorsunuz da hani işte. Ama yani bu oyunun gömmelerinin sebebi aslında oyunun tam fiyattan çıkmış olması, 60 dolardan çıkmış olması ve hani Türkiye'deki oyuncuların başta ve diğer oyuncuların da bu oyuna tam fiyatına almış olmasıyla beraber bu oyun bayağı bir gömüldü. Şimdi ben bu oyun çıktıktan yıllar yıllar sonra aldım. Yani 2020'de falan almıştım ben bu oyunu. Yıllar yıllar sonra aldım ve yani doğal olarak <laughs> fiyatı düştüğü için ben beğendim. Çoğu zaman da bu oyunu beğendiğimi söylemekten de kaçınıyorum. Evet, zamanında bu oyunu oynarken ki gömme tweetlerim bulunuyor. Hani bulabilirsiniz ama bu içimdeki hani bu keyif alma duygusunu engellemedi. Hani şimdi oynarsam evet sıkılırım çünkü bir kere oynadım bitirdim. İkinciye sıkılabilirim ama hani hiç oynamamış olsaydım, şu an hiç oynamamış olsaydım ve tekrardan 5 liraya bu oyunu alıp oynasaydım tekrardan keyif alarak oynardım. Ne yalan söyleyeyim. Böyle bir liste, evet bitti liste. Şu an 6 oyun saydım size. Belki dediğim gibi daha fazlası vardır. Elbette vardır gerçi diyorum, sürekli oyun oynuyoruz. Sizin de böyle oyunlarınız varsa aşağı yorumlarda belirtebilirsiniz. Hani isminiz olmayacak şekilde beraber hani bu oyunlar da hani listenin içinde olmuş olsa bile çoğunluğun beğenmediği, sizin de aslında oynarken kötü oyun dediğiniz, basın tarafından gömülen oyunları sosyal medyadan olur, yorumların altında olur. Hep yorum altında şuraya bakıyorum. Yani şuraya hani <laughs> altta yorumlar var ya, şuraya size bakıyormuşum gibi. Yani özelden olur, yazabilirsiniz efendim. Gayet de uzun bir video oldu ya şey için. Bu video için ben bayağı kısa bir video olacak diye düşünmüştüm. Bayağı uzun bir video oldu. O zaman yorumlarınızı bekliyorum efendim. Oyunlarınızı bekliyorum.